Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber part iki çekiyoruz.
Bugün
Dünkü videomuzda scooter sürüyoruz.
scooter süreceğiz.
Yani dünkü videomuzu izlemişsinizdir zaten.
Bugün de part iki yapacağız.
Bugün de part ikisi, iki, ikisi, iki,
Kafan çıkmıyor.
ikisini çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi ben Gülsü'yü çeker, sürerken çekeyim. Dur ben yerlerine
Sen bir şuraya geç. Ee, hadi hadi. Şimdi geliyorum.
Çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Allah Allah, düşecektim yine yahu. Arkadaşlar bir de dünkü video izleyenler bilir, ben düştüm. Daha sıkıştı dur. Gel sıkıştı. Kapat kapat videoyu kapat burada.
De sıra.
Arkadaşlar çok güzel kötü bir şekilde düştüm. Bir saniye arkadaşlar, Nida'ya bir şey yapacağım. Tamam. Tamamdır. Ee, arkada bir şey vardı, onu aldım bu arada arkadaşlar. Çünkü aa, o ne? Dur. Tamam aldım. Allah Allah. Şimdi geriye gidelim.
Sonra da bende sıra.
Ve sonra da Nidoş'ta. Gizli. <laughs>
Sen çıkıyorsun değil mi videoda?
Çıkıyorum çıkıyorum. Şimdi geriye gidiyorum. İnşallah yine olmaz.
Sen de ben de sıra.
Evet tamam şimdi. Nerede sen? Tamam. Nida gördüler. Gördüler sanırım.
Hayır hayır izleriz.
Zaten. Dur dur.
Çıkıyorum değil mi? Ha dur ben kendim yapmam lazım. Şu an çıkıyorum.
Geliyor gönlümün efendisi. Nida şurada bir, bir şey mi var bakar mısın?
Şimdi geri gideceğim. Ha dur şuraya bir şey düşmüş arkadaşlar, hemen ben onu alayım. Tamamdır aldım.
Niye sürekli düşüyor oraya o?
Bilmem ki. Allah şimdi dönüyorum ve sen de.
Arkadaşlar bu arada patates düşüyor. Orada patates var da o yüzden.
Anneannem alın dedi ondan düşerse.
Hı hı. Oh, şimdi sıra bende. Durun durun durun. Bir, bir durun arkadaşlar bir saniye.
Heh.
Dur. Al şunu al Nida.
Bitecek bir şey bitecek.
Şunu.
Ha, tamam.
Dur şunu al. Şunu al. Ha.
Tamamdır.
Tamam. Arkadaşlar yine o düştü. Nida tablet.
Şimdi ben seni çekeceğim. Sen çıkıp çıkmadığını söyle bana.
Çıkıyorum biraz yukarı. Ha, tamam tamam. Geliyor.
Bak şimdi geriye gideceğim ama şöyle bak. Bak ayağım havada yapacağım bu sefer, tamam mı? Çu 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 çu. Tek yapamadım.
Bitti.
Tamam. Dur. Şimdi sıra sende şöyle.
Ay yine düşüyor arkadaşlar patatesler. Bir dakika şurayı bir çeksin de.
Ya of ya.
Tamamdır.
Ya of, niye düşüyor o patates? Allah Allah.
Dur benim buradan başlayacağım.
Düşmesine görüyor musun?
Evet şu an tam ayarında.
Geliyor gönlümün efendisi. Aa, ya yine düştü. Ya.
Ama biraz çok yukarıda tutman lazım. Dur bekle. Arkadaşlar ben sizi tutayım. Bir de sen de patates al.
Ya of. Aha, tamam.
Şimdi geri dönüyorum.
Ya dur. Ha, tamam. Tamam arkadaşlar.
Şimdi döneceğim.
Dönüyor gönlümün efendisi.
Şimdi geleceğim ve bitiyor. Yüzde çok aşağıda tutuyorsun şu an.
Şu an böyle mi?
Oldu oldu evet. İnşallah ben düşmem Güzide. İkinci videoda da düştü ama inşallah ben hiç düşmedim mi? Üçüncüde mi düşüyorum acaba?
Evet. Dur dur ya yine düşüyor. Ha. Dur dur düştü bakın arkadaşlar.
Bir durduralım.
Şurada bir önce hiç düşmez artık.
Evet. Hı.
Umarım hiç düşmez.
Çıkıyor musun?
Ses geliyor arkadaşlar. Aa. Dur, saat kaç? Saat kaç? Dur bir.
Bakamıyoruz ki.
Neden?
Üçüncü videodayız.
Ha, o zaman tamam. Biraz aşağı indir. İndir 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 indir. Ha. Biraz yukarı. Ha. Geliyor. Allah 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 Allah. Yanlış şöyle oldu bak şöyle. Niye böyle oldu? Ay gidiyor gidiyor gidiyor. Allah çarptım. Ya, ya niye düşüyorsunuz Allah aşkına? Dur arkadaşlar. Hı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar dönüyorum ve Nida'da sıra. Ve şuraya bak buradan döneceğim buraya geleceğim sonra onu şey çekeceğiz sonra sende sıra. Öyle öyle yapalım ikimiz de. Allah bu da bu bunun ayarı bozuk.
<laughs> Ben neden ayarı bozuk olmuyor?
Heh. Artık olmaz, sıktım. Yahu. Şimdi artık istediğini yap. Ya patates niye düşüyor? İşte biz şunu alalım biz düzeltelim. Allah Allah dur Nida. Ya niye olmuyor?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar Nida da yapsın sonra video bitirelim. Çünkü şu patates düşmüyor. Artık Nida da yapsın sonra videoyu bitirelim. Çünkü hem altı dakika oldu aslında o kadar değil ama. Dur, dur, dur ben şunu bir sıkayım. Sıkık şu anda.
Bir de biz şu an balkondayız.
Evet biz şu an balkondayız.
Yani neden maskeniz yok demeyin.
<laughs> Aynen. Şimdi hadi. Şimdi sıra şeyde.
Nida da.
Nida'da. Okay. Oldu mu?
Bir dakika. Evet şu an tam ayarında. Tam ayarında şu an.
Geliyor gönlüm nerede? Allah disi. Ya. Düşmüyorlardır.
Dursun ama.
Şu an Nida'nın popoları gözüküyor. Aha, şimdi dönüyor ve videomuzu sonlandırıyoruz.
Elin gözüküyor. Sonra da bay bay diyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Mişimiz.
Çünkü sizleri çok seviyoruz. Bunları unutmayın. Bu arada neden saçımı toplamadım? Çünkü birazcık bakımsızım. <laughs> Ben çok bakım yapıyorum da.
Dışarıdasınız. Şu an biz içerideyiz.
Evet, siz şu an dışarıdayız, biz içerideyiz ama arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.